Gençlik ve Spor Bakanlığı'na ait GSB Biz isimli uygulamayı cep telefonumuza indiriyoruz. Buradan Genç Teknoloji Destek bölümünden bilgisayar, tablet, PC, internet başvurusu yapmak için görmüş olduğunuz Genç Teknoloji Destek bölümüne başvur diyoruz. Bu da bize E-Devletimize giriş yapmamız gerektiğini söylüyor. E-Devlet'e giriş yapmak için de gördüğünüz gibi kimlik bilgileriniz alınacaktır. İzin veriyor musunuz diyor. Buradan onayla diyoruz. Onayla dediğimiz zaman GSB Biz uygulaması üzerinden gördüğünüz gibi ismimle, soy ismimle GSB Biz'e girmiş olduk. Buradan da ben ne diyorum? Tablet, telefon, internet desteği başvur diyorum. Bana ait başvuru kaydı bulunamadı diyor. Buradan da yeni başvuru seçiyorum. Öğrenci olmadığım için bana çıkmıyor ama evet, ne diyor? Giriş bilgilerimi söylemiş. Açık rıza metnini oku demiş. İndirildi, şartları oku demiş. Vatandaş açık öğretim programları yüksek öğretim kurumunda öğrenci olmak, satın alma itibariyle 26 gün almamış olmak, teknoloji cihaz desteğini taşınabilir, yurt dışına alınan cihazlar teknoloji cihaz verilemez. Teknoloji cihaz desteği başvurusunda bulunan cihazlar dahil nihai satış bedeli 9500 lirasından az olması gerekmektedir. Teknolojik cihaz desteği başvurusunda bulunan telefon cihazlarına dahil 9500 liradan olması gerekmektedir. Satın alınan teknolojik cihazın ikinci el olmaması zorunludur. Satın alınan teknolojik cihaza ilişkin elektronik ortamda düzenlenen fatura desteği Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası şekilde adına düzenlenmiş olması gerekmektedir. Elektronik ortamda düzenlenen faturada desteğe konu teknolojik cihaz dışında ürün bulunmaması gereklidir. Elektronik ortamda düzenlenen faturada fatura tarihi, ETT numarası, mobil telefon desteği, e-mail numarası ile teknolojik cihazın satın alındığı firmanın vergi kimlik numarası veya Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasının yazılması gerekmektedir. Teknolojik cihaz desteği fatura kesim tarihini takip eden ayın 20'si itibariyle iptal veya iade işlemi bulunmayan cihazlara yönelik gerçekleştirilir. Başvurunun öğrenci açık öğretim öğrencileri hariç tarafından bakanlığa ait GSB Biz uygulamasından veya GSB Biz Gov.tr adresine girilerek yapılması zorunludur. Öğrenci açık öğretim öğrencileri hariç tarafından kendisine ait IBAN numarasını bildirmesi gerekiyor. Satın alınan mobil telefon cihazı kullanacak telefon hattını satın alan öğrenciye ait olması gerekiyor. Mobil telefon cihazlarının destekten yararlanma tarihine itibaren en az 2 yıl süreyle sadece destekten yararlanan tarafından kullanılması gerekiyor. Başvuru esnasında öğrenci açık kimlik öğrencileri tarafından girilen bilgilerle başvuruların teknolojik cihaz desteği şartlarını sağlamaması halinde başvuru sistem üzerinden Sebebi belirtilerek reddedilir. Başvurunun kabulü halinde sistem üzerinden bakanlık tarafından hesaplanan teknolojik cihaz desteği tutarı öğrencinin bildirmiş olduğu IBAN numarası üzerinden hesabına aktarılır. IBAN numarası yanlış verilmesi kaynaklanan sorumluluk öğrenciye aittir. Bilgisayar cihazları için sadece bir defa başvuruda bulunabilir. Mobil telefon cihazları için sadece bir defa da başvurulabilir. Bilgisayar cihazlarından biriyle mobil telefon cihazının ayrı ayrı nihai satış bedelleri 9500 Türk Lirası'nı geçmemek şartıyla aynı kişi tarafından satın alınması mümkündür. Mobil telefon cihazının nihai satış bedeli %44.44'ü, bilgisayar tablet cihazının nihai satışı 16.66'sı oranında hesaplanan teknolojik cihaz desteği bakanlık tarafından öğrenciye ait IBAN numarası hesabına yatırılır. Teknolojik cihaz destek tutarı toplamı 5500 Türk Lirası'nı geçemez. Teknolojik cihaz desteğinden yararlanma şartlarının başvuru sırasında bulunmadığı sonradan anlaşılması veya destekten usulsüz yararlandığı tespit edilmesi halinde yararlanan destek tutarı ödemenin yapıldığı tarihten itibaren tekrar faiz ile birlikte geri alınır diyor arkadaşlar. Buna göre tablet PC desteği şartları bu şekilde arkadaşlar.
Bunlarmış.
Tablet, PC. Şu bölümden de varsa başvurularınız görebilirsiniz. Hesabınızda para yattığında da işte aldığınız fatura bilgileri şunlar. Diğerlerinde buradan takip edip genç teknoloji destek bu şekilde faydalanabilir. İsteyen öğrenci arkadaşlara duyurulur diyelim. Hayırlı olsun diyelim.